22 Mart 2022 Salı, Adana At Yarışı tahminlerimize hoş geldiniz. Öncelikle, yayınlarımızı takip edip, videolarımızı beğenen herkese, şimdiden teşekkür ederiz. Bursa tahminlerimizden biraz bahsedelim. Bursa'da talihsizlikler daha birinci koşudan başladı. Sadi Şah, yine dolaşarak gelip yetiştiremedi. Muhtemelen bir daha yetiştirip kazanacağı bir yarışı zor bulacaktır. Kılıç Faro gibi her zaman dikkat çektiğimiz, ancak kazanma karakterinden dolayı başarılı olamayan bir at, bugün kazandı. Özellikle son ayakta, Hiroshi son 3 yarıştır önerdiğimizi hatırlarsınız. Süratli geçen yarışlarda beklenen sprintini yapamamıştı. Bugün ağır tempoda gitmesi gereken yarışta, istediği şartları sağlayan rakipler çıkınca, Neyzen'i fotoda avladı ve %2 AGF oranı ile kazandı. Bu tür sürpriz takip atlarından faydalanabilmek için, sürekli yazmak gerekiyor. Bundan sonraki tahminlerimizi de, buna göre hazırlayacağız. 22 Mart Salı Adana programında, 8 koşu var. Sadece altılı ganyan dahili koşulara tahmin vereceğiz. Sahadan duyumlar ile, Yıldızlı Bülten ekibinin hazırladığı yorumları, sizlere aktaracağım. Şimdi tahminlerimize geçelim. Birinci ayak. Bu koşuda, bomboş kilosu ile 10 numaralı Iguazu Falls'ın çok şanslı olduğunu söyleyebiliriz. Bu koşudaki Javinger isimli ata geçildiği koşusunda çok geç kalmıştı. Üstelik Iguazu Falls yarışı önlerde kabullenen bir at. O gün startı hafif ağır alınca önü kapandı ve yarışı gerilerde takip etmek zorunda kaldı. Sonlarda da yetiştiremeyerek ikincilikle yetindi. Bugün, yarışın temposunun ağır olmasını bekliyoruz. İyi bir çıkış ile, ön tarafa yakın konumlanırsa, mutlaka kazanır da adını duyuracağını düşünüyoruz. Bu sebeple 10 numaralı Iguazu Falls alternatif banko olarak değerlendirilebilir. Rakip yazacaklara, öncelikle Vedat tercihli 7 numaralı Javinger'i yazmasını öneririz. Bugün Iguazu Falls eksik koşarsa, boş kilosuyla düzlükteki en etkili isim olacaktır. Bir de puanlamada biraz geri planda kalan, 2 numaralı Punch Mahal'i kuponlara eklemek istiyoruz. Yarış içi şartlar bu kez lehine gelişecek. Son yarışlarında, daha sert rakipler ile karşılaşıp, aleyhine şartlarda mücadele etmişti. Bugün rakipleri de çok uygun. Aziz Akdemir'in kendi çalıştırıp olumlu not verdiği 2 numaralı Punch Mahal, kalitesini konuşturup kazanabilir. Bu koşudaki sıralamamız, 10, 7 ve 2 şeklindedir. İkinci ayak. Yiğit Batuhan ve Çığ Güzeli gibi süratli isimlere, Reishanlı'da yarışın başlarında katılabilir.
Temponun hafif süratli başlayıp Yiğit Batuhan liderliğinde devam edeceğini düşünüyoruz. Bu tempoda Yiğit Batuhan her ne kadar favori olsa da, hem arası var, hem de çalışmalarını beğenmedik. Stili rakiplerinden etkilenme olasılığı da yüksek. Ara sonrası tek yarışında da başarısız olduğunu gördük. Biz bu sebeplerden dolayı Yiğit Batuhan'a bugün şans vermedik. Biz yazmıyoruz diye kesinlikle kazanamaz anlamı yüklemeyin. Tek avantajı boş kilosu olacaktır. Tutanlar yazabilir. Biz yarışın iki at arasında geçeceğini düşünüyoruz. 4 numaralı Alderamin, ara sonrası iyi hazırlıkları ile bu koşuya katılıyor. Bu at genelde dinçlik yarışlarını kazanıyor. Sevdiği şartlarda yarışacak. Yarışı önlere yakın takip edip, etkili bir düzlük sprinti ile kazanmasını bekliyoruz. Tek rakibinin de 5 numaralı Yener Sultan olacağını düşünüyoruz. Bu tip mesafelerde ilk üçten düşeceğini zannetmiyoruz. Tıpkı Alderamin gibi yarışı önlere yakın takip edip, etkili sprinti ile işi bitirmek isteyecektir. Bu koşuyu da 4 ve 5 yazarak geçmeyi hedefliyoruz. Üçüncü ayak. Muhteşem üçlünün yeni derbisi olacak bir koşu. 1 numaralı Megastar, 2 numaralı Günpınar ve Sukaya, benzer şartlarda yine yarışacaklar. Megastar, beklenenin üstünde bir performans gösterdi. Hatta o gün, Megastar gibi bir atı, kazanma karakterinden dolayı uzun zamandır yazmadığımızı, ancak şartlar lehine gelişeceği için favori önerdiğimizi belirtmiştik. Bugün de benzer şartları yakalamış durumda. Sukaya ve Günpınar, Megastar'ı elinden kaçırmamak için biraz hatalı koştular. Liderliği almaması gereken Sukaya, tempoyu beğenmeyip liderliği almıştı. Yaptığı hamle işe yaramadığı için, bugün liderliğe hamle yapmayacağını düşünüyoruz. Günpınar ise, Megastar'a liderliği bırakırsa yine geçememe düşüncesi ile bugün öne hamle yapabilir. Eğer bu hamleyi yaparsa, bu kez kazanma şansının olacağını düşünüyoruz. Çünkü Günpınar, Sukaya'dan ve Megastar'dan çok daha dirençli bir at. Bizim favorimiz, kazanmayı öğrenen 1 numaralı Megastar olacak ancak 2 numaralı Günpınar'ın inatçı karakterine istinaden mutlaka yazılması taraftarıyız. Bu koşuyu da 1 ve 2 yazarak geçelim. Dördüncü ayak. Kısa vade 9, Seyhan Belediye Başkanlığı koşusunda, bir bankomuz olacak. 8 yaşında olmasına rağmen, tam kapasite koşmaya devam eden 2 numaralı Bay Emir, bugün de lehine şartları yakalamış durumda. Özellikle ciddi rakibi Toramankaya ile kıyaslama yaptığımızda, çok şanslı olduğunu söyleyebiliriz. Yarış içi şartlar, Bay Emir lehine gelişecek. Ağır tempoda, Aypars'ın hemen arkasında yarışı takip edip, net bir düzlük yarışı ile yine kazanmasını bilecektir. Biz bu koşuda 2 numaralı Bay Emir'i banko öneriyoruz.
5. ayak. 3 yaşlı dişi İngiliz taylarının, maiden mücadelesinde, riske girmemek gerekir. Başarısı ve görüntüsü iyi olan hiçbir isim yok. Önerilen bir isim de olmadı. Ekibimizce kazanma şansı yüksek olan, 6 isim seçtik. Kötünün iyisi olan bu taylar arasındaki sıralamamız şöyledir. 5, 2, 4, 3, 10 ve 8 sıralamasını, bütçenize göre değerlendirebilir ve dilerseniz at ekleyebilirsiniz. 6. ayak. Günün son ayağında özellikle 7 numaralı Lomanhan ve 11 numaralı Durdur Beni isimlerine dikkat çekmek istiyoruz. Mükemmel form durumları ile mutlaka iyi koşacaklar. 6 numaralı Duayenoğlu beklenen çıkışı yaptı. Artık devamını da getirebilir, dikkat edin. 8 numaralı son dakika uzunda kazanarak kapasitesini ispatladı. Sevdiği kısa mesafede çok daha iyi koşabilir. Bugün tüm kuponlarda mutlaka yazılması gereken isimdir. Yarış süratli geçerse 10 numaralı Bamsi Bey, sonlarda çok etkili gelir. 4 numaralı Berat'ım ise yüksek kazanma karakteri ile buranın sigortası olur. Bu koşudaki sıralamamız, 7, 11, 6, 8, 10 ve 4 şeklindedir. Adana yorumlarımız bu kadar. Videomuzu beğendiyseniz, kanalımıza abone olup yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Herkese bol şans dileriz. İyi akşamlar.